Ey oğul! Bu dünya imtihan ve dert yeridir. Onun yüzü yaldızla ve çeşitli yüzlerle süslenmiştir. İlk bakışta tatlı gelir. Göze tazelik ve canlılık hayali verir. Lakin gerçekte o, üzerine koku sürülmüş leşe benzer. Su gibi görünür, o bir seraptır. Şeker suretinde zehirdir. İçi harap ve çok kötüdür. Onun aşkı sefih ve büyülüdür. Fitneye düşmüş, çıldırmış ve aldatılmıştır. Kim onun görünüşüne aldanırsa, ebedi kayıp zehriyle zehirlenmiştir. Kim onun tazeliğine ve tadına bakarsa, sonsuzluğa kadar pişmanlık duyar. Ey oğul! Dünya nedir bilir misin? Kadın, çocuk, mal, makam, reislik, oyun, oyuncak, lüzumsuz işlerle uğraşmak. Bütün bu sayılanlardan hangisi seni Allah'tan başka şeylerle oyalayıp perdelerse, o dünyaya dahildir. Ey oğul! Cenab-ı Hak sonsuz inayetinden sana nasip verdi. Bilhassa gençlik çağında sana tevbe nasip etti. Şimdi bilmiyorum o tevbede sebatlı mısın? Yoksa şeytan seni yine azdırdı mı? Tevbe üzerinde durup devam ettirmek zor görülebilir. Zira çağ gençlik çağıdır. Dünya malına gelince elde etme sebepleri çok ve kolaydır. Arkadaşlarının çoğu da uygunsuzdur. Ey oğul! Önemle üzerinde duracağın iş, mübah şeylerin zaruri olan miktarıyla yetinmektir. Bu zaruri miktar da ibadetlerde kuvvet bulmak niyetiyledir. Yenen yemekten maksat, ibadetin yerine getirilmesi için kuvvet kazanılması, elbise giymekten maksat, avret yerini örtmek, sıcaktan ve soğuktan korunmaktır. Bu ölçüyü diğer zaruri mübah işlerde de devam ettirmelidir. Sana tefekkür lazım. Kalbe dayalı işleri yapmak gerek. Aksi halde yarın ziyandan ve pişmanlıktan başka bir şey elde edilmez.
Ey oğul! İbadete yönelme vakti gençliktir. Akıllı olan bu vakti kaçırmaz, fırsatı ganimet bilir. Zira iş önemlidir. İşte bu mevsim fırsat mevsimidir. Güç ve kuvvetinin yettiği mevsimdir. Bugünün işini yarına bırakmak için şu andaki durumun nasıl bir özür olabilir? Ertelemeye ne gerek var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, erteleyen helak olur buyurmuştur. Şu zaman gençlik zamanıdır. Nefsin, şeytanın ve din düşmanlarının istilası zamanıdır. Bu zamanda yapılan az bir amele biçilen itibar, bu vakitlerden başka zamanlarda yapılan amellere biçilmez. Ey oğul! İnsanın yaratılmasındaki amaç, oyun ve eğlence, yemek ve içmek değildir. Onun yaratılmasındaki gaye, kulluk vazifelerini yerine getirmek, devamlı bir şekilde Allah'a iltica ve niyazda bulunmaktır. Dinin anlattığı ibadetlere gelince, bunların edasından gaye, kulların faydası ve onların yararıdır. İbadetlerin edasından maksat, imanın hakikati demek olan yakîni elde etmektir. Bunlardan hiçbiri Cenab-ı Hakk'ın yararına değildir. Çünkü onun böyle bir şeye ihtiyacı yoktur. Durum böyle olunca onların edası memnuniyete sebep olmalıdır. Bu emirlerin yerine getirilmesi ve yasaklardan kaçınmak için koşmalı, çaba göstermelidir. Cenab-ı Hak sonsuz zenginliğiyle kullarına emir ve yasaklar yolundan ikramlar eylemiştir. Bu durumda bize düşen tam manasıyla bu nimetlere şükretmektir. Allahü Teala, beşeriyetin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bizi ve sizi yaşanmayan sözden, amelsiz ilimden kurtarsın.